Hepinize merhaba dostlar. Müsabik'te yepyeni bir PUBGMOBILE videosuyla karşınızdayım. Bakalım silah verecek mi bize? SKS. Ne olur şuradan geç. Az önce oraya adam indi. Tam sıkamadık ama olsun. Direkt eşimizi çekelim. Bakalım nerede adam var. Etrafım dolu. Onu biliyorum. Şurada da bir tane var. Şimdi bana pusuyorsun falan olanlar diyecek ama şu taraflarda adam vardı ya. Yol tarafı. Girdiler mi onlar? Pusuyorsun diyenler olacak ama yani mecburum. Adam geçti galiba, yanlış mı? Evde adam mı var? Bir yukarıya çıkalım hemen. Evet, boş, temizlemiş şurayı. Hemen bize bir silah lazım. Bu sette girdim ama oradaki sezon 2 setini alabilirim. Şeyin bizim sürüm maskesi dediğimiz. Şuradaki bombayı hemen alalım. Mecbur değiştireceğim. Aa, sen onu alıyorsan ben FAMAS oynayacağım lan bu. Uzun zamandır oynamıyoruz. Paslanmışız da. Ölüyorduk. Keşke almasaydım. Bizimkine baymışlar. Gördüm adamı. Mermim yok. Lan binsene şuna. Biz niye binemiyoruz? Faması da UMP'ye bırakmam lazım. Adam altımızda. Onu biliyoruz. Karagümrük yanıyordu arkadaşlar. Arkamdaki inşallah görmüyordur. Nerede o adam? O da mı çatıda acaba? Evet, bunu vurduk. Kaldı uzak. Uzağı da gördüm. Lan kör oldum, bekle daha sıkamam.
Da onu korumam lazım. Şunu çekelim. Vurdu mu? Şimdi sniper varsa nane yedi diyecektim de. AVM almasaydı güzel olurdu ya. Ha, 2x'imiz var. Göstermez ki. Şu busu da içelim, rushlayacağım. Şuradaki şuradakinden. Onun tam çatısına geliyor. Gitti mi adam? Neredesin ya? Çatıya çıkmış o da. İnfaladık bizimkini. Aa, uçsana adamın çatısına, öleceksin. Bizimki geliyor bana galiba. Çatıdan inmem lazım. Git git git. Canım yok, 2 numara ölürse de bir şey yapamam. Şu an 4 leşimiz var. Buradan çıkamadığımız için çok da fazla bir leş alamayabilirim ilerleyen zamanlarda. Max 10 leş gibi bir şey yapabilirim sadece. Odada. Lan öl. Lan full onu sıkmışım. Lan rushlasanız alırsınız. Bitir beni, ben başka yere atacağım. En azından leş alma ihtimalim var. Nasıl alamadım ya? Adam oğlum oraya nasıl ben sıkma becerdim ya? Kara gümrük oldu bu sefer ya. Power arkada. Krablus mu ne? Şuralara atlamam lazım.
Lan evleri geçtik. Lan ekran dondu. Yo donmadı. Ekran hareket etmedi de. Adam yok gibi ya. Motor sesi var da. Neredeler onu bilmiyorum ya. Önemli olan o. Şu ileriden sıktılar ama. Şu taraflardan, evlerden, şu taraftaki. Tam işaretleyeyim de belki oraya tutarız. Hem oradan da sıkıyorlar. Uaz'ı alıp gitmem lazım hem oraya acil. O buggy spam değil. Buradan çıkmam lazım. Her iki tarafta görüyor beni. Şuraya hemen bak. M4 var. Bana sıkan yer neresi de onu bilmiyorum. Şunu al. Hemen ben de çıkayım buradan. Bizimkilerin yanına gideyim destek amaçlı. Kaç numara? 3 numara. Oyun kasası ölürsem üzülürüm ya. Bu bayılırsa bunu supportlama ihtimalim var da. Evet vurduk onu. Loot'a ihtiyacım vardı. Başka taraf sıkıyormuş. Arkam daha yok. Buradan mı sıkıyordu? Nereden anlamadım ki ya. Boğazı da arkada bıraktık. Şu benim kendi leşimi bir çekeyim ya. Çünkü zaten bizi çekecekler. Lan önümde adam. Buna kim susturucu çaktı? Bu taşta galiba ya. Şunun lootuna bakamam ki. Lan baktık M24 var, alsam mı? Alalım.
18 mermi. Bekle bir dakika. Buraya niye 3 taktın? Adam neredeymiş? Onu öğrenirsem çok güzel olur. Şu tarafta bir tane var çünkü. Bizi de ağırlıyor bayağı bir. Yok, araba yokmuş. Nerede o KNT? Lan. Bir tane KNT deneyin dedim. Şey bug'a girdi ya. Hiç bekleyemem. Öleceğim yoksa alana. Harbiden bir vuruş tenektedik. O da tek yemedi ya. Bu sıra vuruş videosu çekmeye çalışacağım. Tek yeseydi bunu shorts'ta atardım. Şu kayaya hemen geçmem lazım. Yoksa KNT yiyeceğim. İlerlerde bir yerde ama. Pinli oynasınlar. Support'tayım. Vurdu. Helal. Bu tur iyi geçti ama leşimiz birazcık az kaldı ne yazık ki. Kusura bakmayın o yüzden. Şu an rakipler bir yerde pusuda ama çıkmıyorlar. Bizimkinin orada. Hemen gidelim. Burada değil. Üstümde. Burada değil. Küçük oda.
Yo, alana mı öldü cidden? Ah be. Agalarım, videomuz bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Winimizi de aldık. Herkese görüşmek üzere. Bay bay.